Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Aslında eee Stumble mı neydi? İşte farklı türde ben biliyordum ama böyleymiş. Şimdi ben burada karakterimi falan çok oynadım Lina ile beraberce. Ama artık e, Lina ile yapmıyorum. Bakın yine de bu. Ben artık Lina ile yapmadığım için bu şekilde arkadaşlar. Ee, hepsi tam olarak burada yazıyor. Karakterim böyle. Hadi oynayalım o zaman. Ben burada bunun sesini kısmak istiyorum çünkü sesim çıkmıyor. Arkadaşlar hızlı olmamız gerek. En önde ben varım. Uh. Ya nereye düştük? Uh. Üç kişi gitti bile arkadaşlar. Allah. Neyse ki ben buraya kazandım. İyi oynayamayanlar ee, yenilmesin. Böylece yenmek daha kolay oluyor. Ay ay ay. Geçiyorlar ya. Kaç kişi kaldı? Evet, bu sona erdi. Ben neredeyim? Ben şuradayım. Sıradaki harita kolay olsun ne olur. Ya burada altı kişilik ama nasıl ya? Ya ben burada direkt elenirim arkadaşlar.
Ben niye? Çok gerildim. <laughs> İlk gelen benim. En başta kalan var mı? Cuka en başta kalmış. Benim yanıma geldi. Hadi ya. Tamam, kazanamadınız. Burada sadece tek bir kişi kazanacak arkadaşlar. Ben yine buradayım. Bu işlerin en arkasındayım da. Umarım kolay olur. Bu ne? En ortada kaldım. Ben kazandım. Yok artık.
Ben kazandım ya. Elbette ki keyif alıyorum. Niye keyif almayayım? Ha yok, şimdi değil. Burada ayarlar yok mu? Çünkü sesi kapatacağım. Ee, e, bu kurallar tamam. Ha burada. Çok genel. Dur şu gizli gel fazla bildirimler, anlık bildirimler. Ses ses. Tamam böyle. Böyle iyi arkadaşlar. Ee, burada ne varmış? Pas al diyor da. Pas niye alayım arkadaşlar? Benim para vermemi istiyor ki hızlıca e, şey yapabilelim. Yani kendi kulüp oluşturmam için de hiç param yok. Hiç kimsenin kulübüne katılmak istemiyorum. Turnuvalara bakacağım. yirmi beş elmas ödülü varmış. Birincilik ödülü elli diyor. yirmi girmek için. Bunu da girmek için bu. Ya iyi de kazanamazsam paramı geri vermiyorlar. Niye gireyim ki yani, değil mi? Girmemek daha mantıklıdır diye düşünüyorum ben. Şu kamera kısmını üste koyalım. Özelleştireyim kendime. Ee, ne yapayım? Rengimi değiştirebiliyor muyum? Kullan dedim. Ne oldu hiçbir şey. İfadelerden de bu kalsın. Yapayım. Şu G G'yi seçmeyelim. Bunu kullanalım.
Görünümlerden bunu Ha, anladım. <laughs> Tamam. Anladım. Ee, bu ne? Bakalım. Arkadaşlarla istiyorum. Ama Lina da ee, oyunda değil. Eskidenki videolarımda Lina ile beraber çekiyordum. Lina'nın yanında Lina'ya her şeyi yaptırıyordum. Şimdi Lina yok. Tek oynuyoruz. Evet. Ne olur kolay harita gelsin. Ya en zor haritayı bana verdiler ya. Ya. Bas. <sighs> Bunların tamamı kaldılar. Ben yine şu alandayım. Şu kızın hemen yanında ben varım. Tavşan gibi zıplayan.
Su parkuru. Oley! Arkadaşlar su parkuru geldi. Mükemmel. Uf. En önde ben bitirmeliyim. Huu. Vay canına. Beş, bir kişi kaldı. Yaparsın kız. Aa, senin önünde biri varmış. Ben yine buradayım. Altı kişi kaldık. Ve burada birinci kim çıkarsa o kazanacak. Bunda belki ben yapabilirim ha.
Uuu. Ben hala durduğum için hala ben kazanmış oldum. Arkadaşlar ben proyum be. Pro. Bilete git diyorum. Bu muymuş bilet? Başka ödül yok mu? Kulüplere bakayım. Hmm. S L M Divarlarda Aşk. O N B C beş yüz yirmi dört. Era Topluluğu, Derbestler Kulüp, Port, Power Group. Bu gruplar hiç ama hiç bana göre değil arkadaşlar. Cidden hiç bana göre değil. Kendi başıma kendime kulüp bulabilirim. İlla ki. Ücretsizler yok mu bana? dokuz yüz doksan dokuza bu paket var karakter olarak. Evet. Kulüp kuramıyor muyuz ya? Onun elmasım var. Dereceli desek. Ya da hiç kulübe gerek yok yani. Günlük arkadaş bonusu diyor. Her günde bir tane bulunuyor o zaman. Ne geldi? Oh, wow. Evlendim.
On oldum bir. Kim kazandı belli değil. Şimdi arkadaşlar ben üçüncü seviyedeyken Lina nerede? Lina'nın yine bakalım. iki. Sadece otuz kupası var. Aa. Şimdi bir de benimkine bakın. dört yüz yirmi kupam var. iki birinciliğim var. Ahşap birim var. Derecesizim. Hmm. Hesabımı kaydedeyim mi ben buradan? Ama tanınmadık bir şey. Kaydetsem mi? Kaydetmesem mi? Kulüpler berbat ya. Ee, o, o zaman arkadaşlar ben bir Lina'yı e, Lina'ya mesaj göndereyim. Oyuna gelsin diye hemen videoyu durduruyorum. Hemen onu çağırıp geliyorum. Tabi gelirse. Yine de mesaj atacağım. Ama gerçi ben bir daha asla ama asla onunla video çekmemeye söz verdim. Onu çağırmam.
Zaten ee, onun videolarında hiç ses yok nedense. Hiç anlayamıyorum. Ben de ses geliyordu, ondan niye ses gelmiyor bilmiyorum ama ben de mikrofon açık galiba. Yani kendi evimde mikrofon yok ama kamera şeyinde mikrofonum var. Ondan da gelebiliyor sesler. İşte bu yüzden e, emin değilim. Yani biz şu anda kameradan yapmıyorum. Şu an kendi isteğimle, kendi şeylerimle yaparak gelebilmeye çalışıyorum. Hoppala. Ortada birleşmiş ikili, sana kalmışım bana ne eskili. Karnımı karnıma kardırdım, sana bir sardım, sana bir sardım. Kanımı kanımı kaldırdım, kana bir sana bir sardırdım. Çok geride, yapamazsınız. Havada kaldılar. <laughs> Belki de yine birinci olacağım. Bu sefer neredeyim? Şuradayım yine, yine, yine. Önüne geçemedim bir türlü. Su parkı. Arkadaşlar bu çok oynuyor. İyi oynuyor yani. Bayağı bir iyi oynuyor. Yenil artık. Kazandık. Neyse arkadaşlar, burada da videomuz burada sona ersin. Herkese bay bay.